Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar geldi. Sevilen dizi oyuncusu Birce Akalay annesiyle yaptığı tatilden keyifli paylaşımlarını yaptı. Görür görmez paylaşımları video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.